Şaban ayının beşinci günü dördüncü imamımız İmam-ı Zeynül Abidin aleyhisselamın mübarek doğum günüdür. Mevlamızın bu kutlu doğum gününü İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna ve siz değerli kardeşlerime tebrik arz ediyorum. İmam Zeynül Abidin aleyhisselam Kerbela vakasından sonra gerçekten çok sıkıntılı bir dönem yaşamış. İslam'ı nasıl yaymanın, korumanın, anlatmanın yollarını bize göstermiş ve izlemiş ve ortaya koymuş. Ben İmam Zeynül Abidin aleyhisselamın bütün İslam dünyasına ve özelde de Ehl-i Beyt camiasına gösterdiği bu önemli bilgilerden ve bu marifetlerden her daim istifade etmemiz açısından sadece şunu arz ediyorum. İmam Zeynül Abidin e, hukuk risalesinde elli bab olarak e, farklı hakları gündem etmiş ve bize hakkın, hukukun ne olduğunu öğretmiş. Tabii ben e, bu kısa sohbetimizde İmam Zeynül Abidin aleyhisselamın hayatından o Hazretin azametini idrak etmemiz açısından sadece yaşanmış olan bir e, öyküyü anlatacağım. Öyle ki İmam Hüseyin aleyhisselam şehit oluyor Kerbela'da. İmamın şehadetinden sonra İmam Hüseyin'in kardeşi olan Muhammed bin Hanefiye e, İmam Zeynül Abidin'e hitaben diyor ki, e, kardeşoğlu, baban şehit oldu, Hazreti Peygamberimiz imamet e, gerçeğini ortaya koymuş ve peygamberden sonra babamız İmam Ali, sonra İmam Hasan, İmam Hüseyin ve İmam Hüseyin'den sonra artık imamet makamı bende olur. Çünkü yaş olarak senden daha büyüğüm, amcanım, e, tecrübelerim var, birikimim var, bilgim var şeklinde bir kısım şeyler diyor. Tabi bu tarihi süreci beşinci imamımız İmam-ı Muhammed Bakır Aleyhisselam anlatıyor. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam buyuruyor ki babam amcamın diyor, şey, evet e, amcamın diyor e, bu açıklamasına karşı çıkıyor. Diyor Allah'tan kork, e, imamet makamı Allah tarafından tayin edilmiş, şahıslar ve kişiler belirlenmiş bir makamdır. E, ilahi takvayı kendin için e, ilke edin ve sonra imam e, ısrarla şuraya getiriyor sözü. Gidelim birlikte Allah'ın evine, Kabe'ye, Hacer'ul-Esved taşından E, kimin imam olduğunu e, tanık olarak isteyelim. Hacer'ul-Esved taşı kimin imam olduğuna şehadet getirirse imam odur. İmam buyuruyor ki geliyorlar beraber e, Hacer'ul-Esved taşının yanına. İmam Zeynül Abidin aleyhisselam amcasına hitaben diyor ki evet sen diyor istekte bulun ki Hacer'ul-Esved taşı senin imametine e, tanıklık etsin, şehadet getirsin. Dua ediyor, el açıyor, Hacer'ul-Esved taşına sesleniyor ki ey Hacer'ul-Esved taşı, şehadet eder misin ki ben e, kardeşim Hüseyin'den sonra imamım? Evet, bir ses seda olmuyor, normal sakin bir ortam. Sonra diyor ki babam İmam-ı Zeynül Abidin hatta diyor iki rekat namaz kılıyor, dua ediyor ve Hacer'ul-Esved taşına hitaben diyor ki Hacer'ul-Esved taşı, ey peygamberlerin ahdini taşıyan taş, ey müminlerin ahdini içinde bulunduran taş, şehadet eder misin ki bizim ikimizden kim imamdır? İmam buyuruyor ki Hacer'ul-Esved taşı yüksek ve fasih bir Arapça ile net olarak diyor ki Hüseyin İbni Ali'den sonra onun oğlu Ali İbnül Hüseyin imamdır Allah tarafından. Ve böylece İmam-ı Zeynül Abidin aleyhisselamın imametine e, şehadet getiriyor. Muhammed Hanefiye bu olaydan sonra evet yeğeninin imametini kabul ediyor ve ona teslim ediyor ve ömrünün sonuna kadar da imamın emrinden çıkmıyor bu anlamda. Evet dostlar, yani imamların hayatında birçok e, yani hem asır, asırlarında hem onlardan sonra gelen e, hakkı arayanlar için ibret alacakları yaşanmış hadiseler var, olaylar var. Onlardan biri de Hacer'ul-Esved taşıdı ki Peygamberimiz buyurmuş Hacer'ul-Esved taşı yüce Allah'ın sağ elidir Kabe'de yeryüzünde. Bu bir e, timsali bir beyandır ki Peygamberimiz buyurmuş Hacer'ul-Esved taşı aynı bir kamera gibi Kabe'ye gelen herkesin niyetiyle kaydeder ve kıyamet günü şahit olarak mahşer sahnesine gelmiş olur. Rabbim bizi imamet makamını tanıyanlardan, bütün kalbiyle vücuduyla bu yüce makama ikrar edenlerden, şehadet getirenlerden karar kılsın. İmam-ı Zeynül Abidin aleyhisselamın mutahhar ruhuna Allah'ın selatu selamı olsun. Allah imamımızı bu dünyada bizim için duacı ve kıyamet gününde şefaatçi karar buyursun inşallah. Allah'ın emanında kalın.